Bu çok kolay bir soru. Şimdi herhalde diğer sağlık personeli arkadaşlarımız da çok rahatlıkla. Çünkü bu konuda yani doktorlara ayrı bir şey çok zor çıkacak. Çok az birkaç soru farklı çıkacak. Çünkü bu bir yönetmelik yani. Yönetmelikten gidiyoruz. Çok güzel. Yani yayından sonra bütün PDF'ler size geliyor. Çünkü ben bütün dersi anlatamadım, size anlatamayacağım. Ama benim anlatmamdan daha çok bence slaytları şöyle bir gözden geçirin. Çok işinize yarayacaktır. Hep cevapların yanına da böyle açıklamaları da yaptım ben. Fark etmişsinizdir zaten. Ama yetiştiremedim dersi. O nedenle şimdi rahat rahat yapalım. Siz de benden sonra okuyun. Bir şey de olunca zaten haberimiz olur. Devam edelim. Evet, nedir bunun cevabı arkadaşlar? Burada DSP'ler hemen cevap verecekler diye bekliyorum. Doktorlardan da bekliyorum. Nedir? Yanlış soruluyor. Çok güzel Ahmet. Evet. Değil mi? İsterseniz herkesten doğru yanıt geliyor. Hemen isterseniz kısaca tekrarlayayım tekrar. Doktorlar için tekrarlayayım. Daha önce söylemiştim. Arkadaşlarım, bütün kayıtlar iki tane yılda saklanıyor. Biri 15 yıl, diğeri de 40 yıl. Hemen hemen bütün kayıtlar 15 yıl saklanıyorlar. 40 yıl saklananlar nelerdir derseniz, asbestle ilgili olan kayıtlar 40 yıl saklanıyor. Bakın size onları kayıtlar kısmında sordum demek ki. Unutmuşum şimdi size söylemeyi. Asbest kayıtları 40 yıl saklanıyor. Kanser ve mutajen madde kayıtları 40 yıl saklanıyor. Bir de şimdi biraz sonra söyleyeceğim, biyolojik etkenlerdeki bazı kayıtlar 40 yıl saklanıyor. Diğer tüm kayıtlar 15 yıl saklanıyor. Yani böyle size 15'te 40 dışında bir rakam gösteriyorlarsa onu hemen yuvarlayıp yanlış cevap olur. Evet. Bunun dışındaki bütün yazılanlar doğru biyolojik etkenlerle ilgili. Okudunuz değil mi arkadaşlarım? Yanlış cevap zaten bağırıyor. Ben 40 yıl saklanıyorum diye. Nelermiş 40 yıl saklanacak olanlar? Bunu yönetmelikten gidiyorum çünkü bu ders yönetmelik dersi. İşte kalıcı ya da gizli enfeksiyon neden olduğu bilinenler. D harfiyle gösteriliyor bunlar. Haberiniz olsun. Eldeki bilgilere göre seneler sonra hastalığın ortaya çıkmasına kadar teşhis edilemeyenler, gelişmesinden önce uzun kuluçka dönemi olanlar, tedaviye rağmen uzun yıllar boyunca tekrarlayan hastalıklar ya da ciddi hasar bırakabilen hastalıklar 40 yıl saklanmalı ki bu da önünde D harfiyle.